Camın ağzını bitirdin.
Bitti bitti.
Bir o atlar mı kaldı?
He, bu altlar, kenarlar, şu rutuşları kaldı.
Oralar rutuş ne la?
Rutuş işte.
He şu camın ağzının şu orada var bak da.
He, aynen.
Orayı da unutmuşsun Ali.
Şuraları mı diyorum?
Camın ağzını he yanına bak.
Tamam, hepsini alıyorum işte. Ama
Oh şu camların ağzına da sür. Kapının şeyleri kalmış bak oralar kirli kirli belli duruyor zaten. Ha oralar. Ecine sürmüşsün üst tarafına sürmemişsin. Buradan ben buradayım diye.
değil mi?
Kalanlar belli diye. Bak şimdi şu alt hemen kapandı ama şu alt tarafları şu alt tarafta da var arkadaşlar biraz.
Oralarda biter biraz.
O yanda da var. Oraları da aldığı zaman
Bu iş bitmiş demektir.
senin iş bitti de benim iş ne zaman bitecek?
Ondan sonra bahçe ekimi arkadaşlar.
Bahçe
Hatice Hanım'la bundan sonra evde işimiz bitti.
karık yapımı de.
Sade buraya ileriki zamanda paramız olursa, zamanımız olursa buraya böyle bir kale bodur yapıp güzelce de bir cam balkon nasip olursa.
Hele bir ona bir kal, bir dur, hele bir dur. Onaca kim öle kim kalır arkadaşlar. Hele bir dura görek, değil mi?
Aynen.
Hele bir altına dediğin gibi şuraya iyi olur da yazın arkadaşlar eski iki tane şey var. Halı var bahçedeki diyorum getirip şuraya sererek. Şeye de oturulmuyor. Kalebodurun üstüne de oturulmuyor halı olmayınca soğuk.
Değil mi?
Tabii canım ille ki.
Betona da oturulmuyor halı olmayınca. <laughs> Ne fark eder?
Aynen öyle. Ben de Ali'ye diyorum ki üstüne diyorum şey çek git diyorum. Şunun üstüne diyorum beton gibi diyorum. Neydi onun adı?
Aynı.
Dışına yaptığımızın adını getiremedim.
Kalekim.
Kalekini sür dümdüz diyorum olsun beton gibi.
Olmaz.
Olsun o da şey olur. Kara kalekini şey olur şimdi.
Olmaz.
Kalebodur olur Ali.
Yaparım, bir günlük işim var orada.
He bugünlük işimiz var da.
Arkadaşlar güzelce yapmak varken Hatice Hanım diyor ki gelişi güzel yap diyor.
Geliş güzel demedim ben ecik, ecik dedim kaçak dediydim. Anladın mı ne dediğimi?
He.
Şu mesele yani.
Maddiyat.
He işte biraz kaçamak. Kaç dedim yani. Kolayından kaç.
Şu sarı kasayı getirebilir misin? Neyse getirme.
Sen de
Ona gerek yok. Masaya alacağım. Pardon.
Ali nereye çıkacaksın ki başka? Başka nereye çıkacaksın ki ne?
Şu köşelerde az siyahlık var.
Oralara yapmışsın.
Yaptım da siyahlık kaldı. Oralarda kalmasın.
Yok iyi diye düşünüyorum. Oralar güzel korkuyor.
İçeri zobuyu adını attın mı?
Attım attım yanıyor gurul gurul bir şey yok. Hava
Üşüyorum deme sonra bana.
bir üşüyorsun bir yanıyorsun bir donuyorsun işte yapacak bir şey yok. Dünya böyle Ali. Bir bakıyorsun buz gibi bakıyorsun. Ne yapacağımız belli olmuyor ki bizim.
Şurayı da arkadaşlar şurayı şöylece şu bir iki soğanı şuradan alayım diyorum. Şu naneyi bir yere koy. Belirli bir yerde dursun o nane, göçertmiyor Ali. Olur mu? Orada var etçik, oraya dikmişim arkadaşlar. Gelince işte yayıldı ecik ama orada var. Biraz da burada var. Ya üstüne depip dediğin gibi toprak atacağız. Bayağı oraya gitmiş Ali. Yani. Şeye bile geçmiş arkadaşlar. Nane böyle oluyor işte. Bak.
Karşı komşuya mı?
Komşuma da geçmiş. Bak. Geçsin varsın. Ondaki benim, bendeki onun derler ya.
Komşu dolar bize de düşer derler.
He öyle derler. Komşudaki bize de düşer. Ali şu koşa kalmış bir de. <laughs> Aha şu koşan kalmış.
Nere? Hani yapma diyordum.
Onu demedim. Orayı demedim ki ben.
Oraları yapacağım da orada.
Ecik de şuralar var arkadaşlar. Şuraları dedim.
Bitti bitti.
Şunun alt tarafları var. Öyle böyle işte bitecek. İş az gibi korkuyor da başına geçti mi bitmiyor ha.
Aha bitti.
Bitti bitti diyor, az kaldı. Bir ora var, bir buralar var. Şeyde sonra yaparız. Soğuk soğuk esiyor. Ben de bu arada boş durmuyorum. Şuraya ben şey hazırlıyorum arkadaşlar. Çiçek yeri, gül yeri hazırlıyorum ama şuraya diyorum şöyle sobayı şuraya koyduğumuz zaman şöyle şuradan arkadaşlar şöyle düşünelim şurayı. Şuraya oturduğun zaman Ali şuradan şu şekil arka tarafı gül şöyle mis gibi güzelce olur diye düşünüyorum. Arka taraf güzelce ne gül bahçesi olsun Ali.
Doğru.
Orayı bir şey yapayım da. Orayı belliyordum arkadaşlar, komşu belli edince ben de Kur'an'ın almaya karar verdim Ali. Ne yaptın Ali?
Bitti bitti.
Şu kapının alt tarafına da sür bari, oralar kalmış.
Olsun. Oraları güzelce yapacağım.
Kapının şu oraları diyorum. O gün fırçanın burnundan bir kere sürdün ya. Aa, ikinci de bak güzel kapattı, gördün mü? İyi oldu arkadaşlar. Güzelce ne oldu Ali? Eline sağlık.
Peki aha.
Vallahi iyi oldu. Daha ne hal olsun. Güzel oldu. Ayrı bir şey oldu arkadaşlar. Desen oldu güzelce. Siz ne diyorsunuz? Ama şeyin tuğlanın alt taraflarına bak hala bir nasıl dolmuşlar.
Doldular doldular. Ömer'im oraya da doldu.
Bir de onun beton arman değil ya. Tahtanın şeylerini altlarını arkadaşlar görüyor musunuz oraya? Belki de yavruluyorlar mı, yuvalıyorlar mı, o da var. Giriyorlar, orada açık yerler kalmış.
Sen?
Sakla her tarafı süpürüyor.
Ali, kapının şuraya bir daha sür dedim ya.
He? Tamam sürerim, önce bir şuralar alayım. Arka demiyor musun?
Ha şura. He he, oraya çık ala kalmış.
Tamam alça süreceğim.
Oraya çık. Oh.
Önce şu yukarıları alayım, yoruldum çünkü.
Nereler diyor?
Şu köşe var.
Bitmedi mi? Bitmiş.
Ne var?
Şu dipleri diye herhalde. Oraya yerleşebileceğim mi diplere? Kendini iyice yordun iyice. Şu köşeleri diye arkadaşlar bence oralarda. Oralarda beyaz desen olmuştu la.
Değil mi?
He, ne olacaktı sanki ayrı ayrı. Desen olmuştu.
Mavi beyaz olsa daha mı güzel olurdu?
Maviyle beyaz güzel oluyor. Mavi güzel açıyor ya.
Neyse nasip olursa köyde keve yapar.
Allah ne gösterecek ne kısmet, hele bir o güne kalak dur.
Değil mi?
Kim öle kim kala. Yani bugünün yarını yarının derler ya. Şu şeyi ne yapacağız? Bir de patates başımıza bela ya. Onu torbaya mı diker nasıl edecek?
Ne?
Kuşlar geldi.
Kuşlar mı geldi?
Ha. Vallahi bilmiyorum Ali. Şeyler güzel bitmiş arkadaşlar. Ben de diyorum ki yarın bir gün yemekler diyorum. Şuraya açık şöyle bir ufak karık daha demin çevirdim de. Şu soğanlar güzelce bitmiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi sarı sarı. Yeni yeni bitmiş. Ben de diyorum ki yarın bir gün diyorum yemek yaparken şuradan dibinden sokarık Ali. Alır. Pazarımız bura olur.
He he.
He?
Senin derdin başka.
He, şuraya bir daha gideyim. Şuraya daha kaç tane karık olur, bir sürü karık yeri var. Bir.
Ben ekeyim o zaman.
He?
Ben ekeyim, bana bırak da.
He, onu ektireceğim zaten ya.
İçine az da maydanoz tohumu katalım mı?
Maydanoz şimdi soğanı alırken yolunu yok.
Marul kıvırcık.
He?
Marul kıvırcık içinde pek güzel olur.
Bilmiyorum valla kendin.
Seyrek şöyle sen bana getir.
Kendin kıvırcığı bilmiyorum da marul tohumu var herhalde. Marul tohumu var Ali.
O mu var?
He, marul tohumu var. Yine şöyle bir karık olsun. Varsın. İyi olur. He, oraları mı diyordun?
He.
He, iyi. İyi gene iyi hadi. İyisin hadi. Ay yavrum suya içmeye mi geldin, kurban olsun sana.
Bana su doldurayım de.
Ay su dolu dolu var. Hadi çıktı iç hadi yavrum hadi. Ne yo? Ne istiyorsun?
Sen başımdan git diyor, korkuyorum diyor.
He? Yo bir şey yapmam ben sana gel. O çöp koparıyor. Ne öğrecekse o da çöp.
Yuvasına götürüyor.
İkinciyi vurmayınca ne yapsan al oluyor ya.
Tabii canım, bir seferde kapat.
Bir kere de kapatmıyor. Şimdi güzel oldu, daha iyi oldu. Kapının şöyle göstereyim arkadaşlar. Hemen alt tarafından başlayayım. Şöyle bir kere olduğu zaman fırçanın burnuyla şöylece ala oluyor. Onu demek istedim. Şu şekil ala. Şurayı bak vurdu o zaman. Şuraya da koşmuş emiş.
Yok yok.
Şuraya. Bence de.
Bu da.
Olabilir. İyi oldu la. Kapattı, güzel oldu. Eline sağlık.
Şurayı mı diyorum?
He he, şurayı dedim canım. Şura ala olmuş ya. Gözüm oradan şey korkuyor. Baktığım zaman ala ala korkuyor.
Çirkin gözüküyor.
He, çirkin çirkin korktu. Şuralarda iyi olmuş. Güzel oldu. Şuralarda iyi oldu. Beyaz beyaz ayrı güzel desen oldu. İyi oldu. Eline sağlık. He, hepsi de iyi oldu. Daha ne olsun. Şimdi üşüdün. Biraz içeri gidersin, dinlenirsin.
Üşümedim ki.
Üşümedin.
Üşümedim.
Azıcık şey yaptım da. Bu yerini diyorum orayı.
Şuraya ekelim mi?
Benim evdeyim o, biliyor musun?
Bunun tezden bitsin değil mi?
He he, gül bayağı bir şey yapıyor ya. Giden sen erken bayağı daha bir erken şey yaptıydım arkadaşlar gül. Diktiydim. Erkenden güzelce ne olduydu. Onun için gülü saçalım da. Yağmurda neyin bitsin diyorum. İyi olur. Güzel oldu. Ayrı şöyle güzelce oldu mis gibi arkadaşlar. Eline koluna sağlık diyeyim şimdiden. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar. Diğer videolar.